Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bizim ICO'da yatırım yaptığımız bir tane proje kaldı. Sadece temelden, o da yapay zeka projesi. Yapay zeka projesine ICO'dan niye giriyorsunuz diye soran olursa da şöyle örnek göstermek istiyorum. Mesela Tao var, BitTensor. Bakın arkadaşlar değerine 4 milyar dolar piyasa değeri var. Ondan sonra WorldCoin'e bakın. WorldCoin mesela WorldCoin'in 1 milyar dolardan fazla piyasa değeri var. Şimdi bu kripto paralara baktığınız zaman bunlar belirli yerlere gelmiş yapay zeka kripto paraları. Şimdi 1 milyar dolarlık bir coin'i alıp da yani 100 milyar dolara gelecek değil ya, yani 100x nasıl yapacak bizim için? Biz daha temelden gireceğiz. Mesela biz OpenAI'nin başladığı zaman yayınladığı makalesini bulsaydık OpenAI'ye girmeye çalışırdık. Biz BCT'ye yapay zeka olarak BCT'ye girmeyi kendimizce uygun gördük. Biz kendimiz yaptığımız yatırımı anlatıyorum size. BCT ile ilgili yaptığımız yatırımlar, bu aslında proje daha çok yazıdan resme dönüştüren bir proje. Yani OpenAI'nin DALL-E'si gibi. BCT bir farklı duruyor. Yani niye biliyor musunuz? Yazı yazabiliyor, bir de resme çevirebiliyor. Bunu da şuradan göstereyim size. Şimdi BCT almak istiyorsanız buradan aşağıda linkini vereceğim ben. Basıp bakabilirsiniz. Kendiniz araştırın. White paper'ına bakın. Şimdi biz burada bir sürü aslında resim çizdirmeye çalıştık. Önemli olan şey zaten yazının resme dönüşmesi. Aslında zor olan şey arkadaşlar. Bu da tabi makine öğrenmeleriyle yaptıkları için burada mesela geleceği çizdirmek istedik. Böyle bir resim çizdi bize. Bitcoin'i çizdirmek istedik. Böyle bir resim çizdi bize. Bu BCT'nin tabii ki de kendi yazılımcılarının programladığı, Telegram'a gönderdiği bu BCT botu. Bunu deneyebilirsiniz. Hoşunuza giderse, yani benim diyor projem var. Ben Amerika'da büyümek istiyorum diyor. Ve büyümek için de ICO'sunu açıyor ve ICO'sundan ben böyle böyle projeler üretmeye çalışıyorum. Ben elimden geldiği kadar proje üretmeye çalışıyorum diyor bize BCT. Bakalım nerelere gelebilecek. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi temelden girdiğiniz bir kripto para birimini aldığınızda eğer o gerçekten iyi, mesela BitTensor gibi bir kripto paraya dönüşürse eğer, 4 milyar dolarlık bir değere dönüşürse eğer, gerçekten ciddi miktarlarda para kazanıyorsunuz. 100x'ler falan. Ama diğer türlü bakın ICO'ya yatırım yaptığınızda şunu unutmayın arkadaşlar. Bu işin iki tarafı var. İki tarafı. Birincisi, bütün projesini incelersiniz. White paper'ını incelersiniz. Bu proje uygun mu? Bu proje iyi bir yere gidecek mi? Çünkü yatırımcı sizsiniz. Bu proje iyi bir yere gidecekse abi benim işte 10 dolarım bunun içinde kalabilir.
diyebilirsiniz. Ha, biz öyle yapıyoruz. Ha, bu proje uygun değilse ya 10 dolarım da kalmasın abi bunun üstünde. Ya da iyi bir proje ise, gerçekten iyi bir ekip tarafından yapılıyorsa diyebilirsiniz ki lan bu iyi bir yerlere gelecek. Biz bunda gerçekten 10x'leri 100x'leri görebiliriz ileride. Ama yaptığımız yatırım ICO yatırımı olduğu için sabır gerektiren bir yatırımdır. BCT'de bizim şu anda tek kalan ICO yatırımı. Krat var. Krat daha başlamadı arkadaşlar. O yüzden sadece BCT var ICO projemizde, bilginiz olsun. BCT'ye girmek isteyenler varsa aşağıda linkini vereceğiz. Şimdi bizim asıl gelmek istediğimiz konuya gelelim. Şimdi Terra'ya gelmeden önce Terra Classic'i en sona bırakacağım. Pi'den başlayacağım. Arkadaşlar Pi şöyle bir yükseliş yaptı. Aslında bu yükselişin anlamını ben size söyleyeyim. Pi yatırım aldı. Yani 3 milyar dolarlık bir değeri vardı. Zaten 3 milyar dolarlık bir yatırım almıştı. Şu anda 300 milyon dolar daha yatırım aldı. Bu da Pi'yi 50 dolar gibi gösteriyor. Şimdi bu şunu arkadaşlar söylemem gerekiyor. Bunu çoğu kişi biliyor ama siz de bilin. Şimdi Pi'nin toplam kullanıcı sayısı 55 milyon kişiye ulaşmış. Pi'nin kullanıcı sayısı 55 milyon kişiye ulaşmış. Yani o aktiftir, pasiftir ayrı konu. Hesap açılış sayısı diyelim. Bir projenin değerinin ne olacağını hesaplamak için sadece kişi sayısıyla 100'ü çarpmanız yeterli. Yani 55 milyonla 100'ü çarptığınız zaman 5 milyar dolarlık bir piyasa değerine ulaşabilir Pi. Bunun anlamı budur aslında. Yani 3.3 milyar dolarlık bir piyasa değerim var diyor benim için. Tabi bu dolaşımdaki arz artacak buradaki. İşte piyasa değeri ona göre artacak mı? Burada toplam arz ne olacak? Bunların hepsinin tabi önemi var. Ama Pi'nin arkadaşlar kendi bir duruşu var. Bu duruşu da bu yıl içerisinde, yani 2024 yılı içerisinde büyük ihtimal boğadan önce Pi'yi çıkartacaklar. Ve Pi'yi çıkarttıkları zaman da insanlar zaten en az kilitli olan bir yıllık kilitli olduğu için insanlardan çok fazla düşüş yemeden bu kazım olayını devam ettirerek projeyi devam ettirmeye çalışacaklar. Zor bir iş mi yapıyorlar? Aslında piyasa hakimiyeti uygulamaya çalışıyorlar. Doğru bir iş mi yapıyorlar? Bunu aslında çıktığı zaman göreceğiz ama Pi'nin arkasında çok büyük şirketlerin olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Çünkü ya arkadaşlar şimdi bazı durumlar var. Şimdi Amerika'dan bir şirket çıkacağı zaman şirketin mutlaka çıkış yeri Silikon Vadisi oluyor. Silikon Vadisi'nde birbirini tanımayan şirket yok. Mesela yazılım anlamında sen mesela grafik tasarımcısın, sen blockchain yazılımcısısın. Şimdi blockchain yazılımcısının grafik tasarımcısına ihtiyacı var. İhtiyacı olduğu zaman birlikte çalışmak zorunda kalıyorlar. Mesela şunu hiçbir zaman göremezsiniz. Yurt dışında bu, yani Amerika'da özellikle Silikon Vadisi'nde bu her zaman var. Herkesten aynı şeyi duyuyorum.
Aslında bu olması gereken bir şey. Yani ben bir iş yapıyorum abi. Donanımcısı ayrı, yazılımcısı ayrı, grafikçisi ayrı, sesçisi ayrı, bilmem necisi ayrı, kameracısı ayrı. Her şeyi ayrı ayrı ayrı. Yani her şeyi yapmaya çalışıyorlar ama herkesin ayrı ayrı kendi dalında mesleğiyle olduğu zaman herkes birbiriyle iletişim kurabiliyor. Pi'nin en önemli noktası bu. Bu arada AmazonP.com'da biliyorsunuz ki Amazon'da bekliyor şu anda. Pi ile alışveriş yapabilmeleri için Amazon'da bekliyor. Çok acayip noktalara gidecektir. Yani Pi'nin değeri yani şunu söyleyeyim, yani kesinlikle Pi'nin değeri 30 dolar olur diyemez kimse. Hani kesinlikle Pi'nin değeri 1 dolar olmaz diyemez mesela. Ama şunu söyleyebilirsiniz, yani akıl kârı bir şekilde şunu söyleyebilirsiniz. 3 milyar dolarlık bir market değeri var. Hiçbir borsada listeli değil. Şu anda kendi ellerinde tuttuğu market değeri bu 3 milyar 340 milyon dolarlık. Kendi ellerinde tuttuğu market değeri. Şimdi bu mesela hacme bakın ya, burada 568 bin diyor. Bu Huobi'den gelen alım satım verileriyle bir market hacmi. Bir günde kim 300 milyon dolarlık işlem yapacak ki bu hacimde görünmeyecek de piyasa değerinde görünecek. Bu ayrı bir nokta. Pi'nin geleceği nokta, ben açacağı seviyeyi 31,4 olarak düşünüyorum. Yani 31,4'ten açabilir. Pi kendi değerini 31,4'ten açabilir. Şu anda 50 dolarlarda. Tabi nereye geleceğini yine topluluğu belirleyecek. Büyük ihtimal ya bu zaten kendi yatırımı, anladınız mı? Yani topluluk buraya para yatıracak, buradan sonra para çekecek falan. Ortalama 5 milyar dolarlarda bir Pi başlangıçta görebiliriz diye düşünüyorum. O da güzel bir nokta ve tabi insanların kilit süresi, işte mainnet'i, KYC doğrulaması, migrate'i insanların bunların tamamlanması gerekiyor. Pi ile ilgili yani kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Sonuçta para harcamadınız ama vakit harcadınız. Günde bir kere. 2 saniyede olsa vakit vakittir. Ama Pi'nin geleceği yerlerin çok iyi olacağını düşünüyorum. Bu arada Notcoin de satışa çıktı. Nasıl satışa çıktı diyeceksiniz. Şimdi Notcoin vardı biliyorsunuz, burada söylemiştik. Notcoin en hızlı yükselen kripto para birimi oldu. Toplam kullanıcı açısından. Bunu da anlatmıştık. Dedik ki ya biz bu Notcoin bu kadar hızlı yükseliyor ama bir yerden sonra duracak yani. Tüm dünyaya yayılıp ortalığı karıştırmayacak. 27 milyon kişi de şu anda, yani 30 milyon kişi diyebilirsiniz ortalama.
Notcoin'de şu anda NFT'ye çevirip satış yapmaya çalışıyor ama önümüzdeki aylarda Notcoin ile ilgili bir açık ağ bekliyoruz. Bilginiz olsun Notcoin ile ilgili. Burada kazımı işte bu arada kazım yapmayan kişilerin Notcoin'leri yok olmuş. Yani bir aydır girmeyen kişilerin Notcoin'leri yok olmuş. Gerçekten çok yüksek bir kitle. Bu arada şunu da hesaplıyoruz hemen. Yani yaptığımız basit hesap, ortalama hesap 100 dolar. Kişi başına 100 dolar. Çünkü insanlar hani 1000 dolar atan, 10.000 dolar atan çok yok. Yani 10 dolar atıyor, 15 dolar atıyor. 1000 dolar atanla ortalama dengeleniyor 100 dolarda diye düşünülüyor. Ortalama bizde her zaman böyle alınıyor. Bu da 2.7 milyar dolarlık bir şirket haline gelebileceğini gösteriyor Notcoin'in. 2.7 milyar dolar, bu hemen bir değerini hesaplayalım. Yani şu andan itibaren 2.7 milyar dolarlık bir Notcoin olursa değeri ne olur? Şurayı 27 trilyon yapalım. 2.7 milyar bölü, bir saniye. Arkadaşlar şu an itibariyle Notcoin eğer geçerse, yani Notcoin açık ağ geçerse 40 milyonda, ki görüyorsunuz 40 milyonda 2.7 milyar dolarlık bir değere ulaşacağını öngörüyoruz. Kişi başı 100 dolardan hesaplarsanız. Bu da ortalama 40 trilyonluk bir Notcoin'de bir Notcoin'in değerinin 0.406 olacağını gösteriyor. Yani elinizde 10 milyon Notcoin varsa çarpı 10 milyon Notcoin'iniz varsa 675 dolarlık bir değere tekabül edebilir. Bilginiz olsun. Notcoin de bu şekildeydi. Şimdi Terra ile ilgili konuşacağız. Şimdi Terra'da şunu öncelikle söylemek istiyorum. Bu Terra Classic yükselişi değil bir. Bu sadece Terra Classic'in piyasadan topladığı para. Yani burada zincirler var ya, bakın aslında olay şöyle gelişiyor. Burada zincirler var. Ethereum'un, Solana'nın işte zincirleri var. Bu zincirlerden aslında bir havuz oluşturuluyor. Bu havuzda ortalama kripto paralara dağılıyor. Yani mesela Ethereum yükseldiğinde Terra Classic yükseliyor. Solana yükseldiğinde Terra Classic yükseliyor. Bu tabii kendine giren miktarlar da var. Terra Classic'e giren, ama zincir içi işlemlerde yatırım yapılan Terra Classic'in protokolleri dahil bütün değerleri buraya girenler. Ve böyle bir yani %2'lik bir artış var. Şu anda yükseliş yok. Terra Classic'te yükseliş yok. Terra Classic'te beklediğimiz şeyin yakın olduğunu kaç defa söyledik. Ama şunu unutmayın. Bakın öyle bir zaman gelecek ki bugün bundan yani biz Kasım ayında bekliyoruz. Şimdi bundan işte 2-3 ay sonra falan demeyeceğim. Kasım ayında bekliyoruz. Arkadaşlar Kasım ayında Terra Classic'te öyle bir rakam görmeliyiz ki bizi tatmin etmeli. Ya bizim Beklediğimiz şu. Terra Classic'te önce 1-0'ın atılmasını bekliyoruz. Şu önündeki 1-0'ın gitmesini bekliyoruz. Bu da bizim paramızın da 1-0 atılması demek ve bu 1-0'ın Kasım'da atılacağını düşünüyoruz. Ve ondan sonra boğa sezonunda bu 1-0'dan sonra boğa sezonunda bu 1-0 daha atılacağını düşünüyoruz. Yani 1 sentlik bir değer deseniz bile yani tanesini 50 kuruş TL olarak 50 kuruş civarlarına çıkarabilirler boğa sezonunda. Bakın boğa sezonunda bunu yapabilirler. Tekrar tekrar etmek istiyorum. Yakım henüz gelmemişken bile, yani yakım henüz olmamışken bile bunu boğa sezonunda bu miktara getirebilirler. Bilginiz olsun. Şimdi nasıl olacak da o olacak? Yani 1 milyar, bak şu zaten mantık şu. Boğa sezonunun mantığı şu abi. Market değeri 2.62 değil mi? 2 trilyon 62. Market değerini ortalama 10 trilyon dolar olacağı söyleniyor. Boğa sezonu bittiğinde. Yani boğa sezonu olduğunda, top seviyede olduğunda. Bitcoin 170 bin dolar, 200 bin dolar seviyesine geldiğinde hani oraya çarpacak, geri bir dönecek ya aşağıya doğru. O seviyeye geldiğinde 10 trilyon dolarlık bir market değeri olması bekleniyor. 10 trilyon dolarlık. 10 trilyon dolarlık market değerinden projeler kendilerine pay alır. En büyük payı Bitcoin alır. Ondan sonra alta doğru iner. En büyük payı Bitcoin alır ama Bitcoin'in değeri de büyük olduğu için çok fazla oynama olmaz. Ama böyle geldiği zaman ilk yüzdeki kripto para birimlerinde böyle sıradan gelir. Yani ilk yüzdeki kripto para birimleri de yanına 1-0 atar diyebiliriz. Yani rahatlıkla diyebiliriz. Biz Terra Classic'i yani 11 milyar dolarlık bir değere boğa sezonunda gelebileceğini düşünüyoruz zaten. Yani o sıfırın biz market değerinden Terra Classic'e ulaşacağını düşünüyoruz. Çünkü bakın en yüksek 4. kitleyiz biz. Yani Terra Classic tutanlar en yüksek 4. kitle. Kimse kendini yalnız zannetmesin. Terra Classic çok büyük bir topluluk ve topluluk bu kripto parayı bırakmadığı için hala burada. Unutmayın bunu da. Buradan 11 milyar dolarlık bir değere ulaşacağını düşünüyoruz. Boğa sezonunda 1-0'ın gideceğini düşünüyoruz. Şirketin yani CZ ile olan bir şeyi var biliyorsunuz. Yani CZ ile olan bir diyaloğu var. Aslında CZ şirkete şunu gönderdi. Dedi ki toplayarak yakarsanız bu iş düzelir dedi. Ve toplayarak yakmanın da size büyük bir maliyet olur. Bunu geliştiricilerin cebinden karşılaması imkansız olur gibisinden bir şeyler söyledi. Ve LUNC gerekli yatırım aldığında eski seviyelerine mutlaka dönecektir ve inanılmaz bir şey bekliyoruz. Yani Kasım ayında abi inanılmaz şeyler bekliyoruz. Yani şu sıfırın önünden atılması, yakımların başlaması, oylamaların geçmesi, validatörlerin değişmesi, neler bekliyoruz neler. Bakalım. Şunu da gösterdi. Bakın şunu da görmek önemli. Şimdi ortalama bir yıldır takip ediyorsunuz değil mi Terra Classic'i? Bir yıldır takip ediyorsunuz. Şimdi alabildiğimiz, şu tabi burada 4.05'lere falan indi. O ayrı konu da. Alabildiğiniz seviye 3.01'di abi. 3.01'i bir yıl boyunca korudu Terra Classic. Ne yükselmesine müsaade etti bakın burada. Ne yükselmesine müsaade etti. Buradan bilmem ne şeyler çıktı falan. Geri hop 3.01'e indi. Ne de düşmesine müsaade edildi. 3.01'de Terra Classic tutuldu. Bir coin'in rolanti olarak aynı miktarda tutulmasının nedeni gerçekten yükseleceğini insanlara gösterme çabası. Çünkü en sağlam coinlerden bile, en sağlam coinler bile düşerken, yerin dibine çakılırken Terra Classic'in fiyatı hep 3.01'de aynı gitti. Bu da aslında arka tarafında bunu tutan birinin olduğunu gösteriyor. Terra Classic'i tutan aslında arka tarafındaki insanlar ama Terra Classic'in içinde de hainler var. Validatörler bunlar. Bakın 800 milyonluk USTC'yi oylatmadılar. Bak şurada bu oylama zamanı biliyor musunuz? 800 milyon USTC oylandı. Bak bu fiyata geldi. Sıçramaya bakın. Buradan yukarı gidecekti. Oylama reddedildi. %44 galiba oylamaya katılmadı. Ondan sonraki düşüşüne bakın. Bakın hiç kimse elimde ben Terra Classic tutuyorum. 800 milyon adet boşta bir tane cüzdanda kalmış. Adam diyor ki yak. Yak diyor. Ben diyor istemiyorum 800 milyon adet USTC'yi artık diyor. E tamam, adam yak diyor. Ondan sonra veriyor cüzdan ismi. Al bunu yak diyor. Yakım cüzdanına gönder. Topluluk bunu oyluyor. Topluluk bunu oyluyor. Ve Yani sen buna ne dersin ya? 1 milyon lira param var değil mi? 1 milyon lira param var içeride. Ulan bu teklif geçtikten sonra 5x yapacaksın. 5 milyon lira paran olacak. Sen bu teklife katılmıyorsun bir. Hayır diyorsun 2. Niye? İçeride var çünkü yani. İçeride var. Ha, onları temizlemeye çalışıyorlar şimdi. Ama bu yani çok çok ayrı bir konu. Yani Terra Classic'in işte çökmesi, çöktükten sonra bir yerlere getirilmemesi, şu anda hala bekletilmesi, şu anda bir şeylerin hazırlığı yapılıyor ama bu kripto para biriminde ne göreceğiz? Ya onu çok merak ediyoruz. Ha şunu gördük mesela. Ya biz dediğimizi gördünüz yani. Biz 3.01'den daha aşağı yerin dibine mi sokacaklar kripto para birimini dedik. Onun aşağısına gitmedi. Sürüngen gibi sürünüyor diyenler var. 3.02'de şu anda. Sürüngen gibi sürünüyor. Millet 6x yapıyor, 10x yapıyor. Bizimki sürüngen gibi sürünüyor. Arkadaşlar bakın bizim yükseliş zamanımız bu değil. Bu değil. Yani Bitcoin ama şunu da söyleyeyim size. Bakın yine söylediğim şey aynı. 30 bin dolardayken Terra Classic 4.09'daydı. 60 bin dolarda Terra Classic 3.02'de. Ortalama yine aynı hareketleri yapıyor. Ama Terra Classic'in kendine has bir yükselişi olacak. İşte sıkıntı orada. O yükseliş geldiği zaman da inşallah o yükseliş geldiği zaman da hep birlikte göreceğiz. Bunun da kaymağını yiyeceğiz inşallah. İnşallah artık gelsin yani. Sürüne sürüne gidiyoruz. Aslında zamanında belirli, belirli gibi şu anda. Neden Kasım ayını bekliyorsunuz diyenler varsa projeler için, bütün projeler için bu. Pi için bu, Notcoin için bu, Terra için bu, Ice Network için bu. Arkadaşlar Kasım ayı. Niye biliyor musunuz? Bakın bir proje kendini en yüksek payı almak için çıkması gereken doğru noktada çıkarsa. Doğru nokta ne? Boğanın başlangıcı, sürekli yükseliş hali. Yani senin o boğada para kaybetme lüksün yok. Para kaybetme durumun yok o boğada. Niye? Sürekli yukarıya gitmesi değil mi? Sürekli yukarıya gitmesi. Bu projelerin tamamı, yani bu yükselmeyen, yakımları yapılmayan, değerleri girilmeyen projelerin tamamı boğa sezonunu bekliyor. Pi de boğa sezonunu bekliyor. Biz 14 Mart'ın 14'ünde Pi gününde aslında açığa geçilmesini bekliyorduk Pi'nin. Bir açıklama yine gelecektir. O ayrı bir konu. Ama Mart 14'ü bekliyoruz hala. Notcoin, bak Notcoin de hepsi Kasım'ı bekliyor arkadaşlar. Yani bu Kasım'da boğanın geleceğini düşünüyoruz biz de. Hani herkes Kasım'ı beklerken biz de diyoruz ki demek ki herkesin Kasım'ı beklediğine göre Kasım'da bir şey olacak yani.
İnsanlar diyor ki işte Amerika faiz arttırımı olacak, bilmem ne olacak, işte hükümet değişecek, o olacak, bu olacak. Neyse oralara girmek istemiyorum çok. Ama bana yarasın abi, anladınız mı? Bana yarasın. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bizim şu anda ICO olarak tek proje BCT'ye yatırımımız var. Ondan sonra diğer projeler başlamadı zaten. Diğer aldığımız projelerde de Scapesmania'da falan biz bunları hesabımıza gönderildi 3'te 1'i. 3'te 2'si içeride şu anda hala. Onu da tabi siz bilirsiniz, satıyor musunuz satmıyor musunuz, ama açık ağa geçti. Scapesmania'nın da Binance'te listeleneceğini düşünüyoruz bu arada. Bilginiz olsun. BCT'ye ulaşmak isterseniz aşağıda linkini vereceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.